بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ve etemmut teslimu ala seyyidina Muhammeden meb'usi rahmeten lil alamin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhterem Müslümanlar, Müddessir suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyorduk. Surenin yirmi altıncı ayetine kadar gelmiştik. Yaratılmışların en kötüsü, Allah'ın yarattığı varlıkların içindeki en şerli varlık kimdir sorusunun cevabını bir manada Rabbimiz öğretiyordu. İnne şerrat devâbbi indallah. Allah katında yaratılmış bunca varlık var. En şerlisi, en kötüsü, en alçağı kimdir bilir misiniz? Onların gözü, kulağı ve kalbi olduğu halde, akılları olduğu halde düşünmeyenler, görmek istemeyenler, yüz çevirenler, akıl etmeyenler, fıkh etmeyenler, Allah katında en kötüleri bunlardır. Bunlardan daha da aşağılık bir varlık vardır ki hem kabul etmez hem de kabul edenlerin önüne engel olur. Hem vermez hem verene mani olur. İnanmaz, inananın da kafir olmasını arzu eder. Bunun için çabalar. Geçen hafta bir örnek sundu Rabbimiz. Velid bin Mughira adında bir kafir hem inanmıyor, hem yüz çeviriyor, hem de inananları o yoldan men etmek için türlü türlü tuzaklar kuruyor, sözler söylüyordu. Allah en son bu konuyu anlattı. Şimdi biz de şunu soruyoruz. Peki bir adam inanmadı. Sıradan bir kafir oldu ama bununla yetinmedi. Bir de Müslümanların, özellikle Müslüman gençlerin dinden çıkması için bir çabanın, bir gayretin içine girdiyse bu tür insanların cezası ne olacak? Ayet yirmi altı, Allah şöyle buyurdu. Seuslihi sekar. Ben onu sekara atacağım. Sekar cehennemin içindeki bir bölüm. وَمَا اَدْرَاكَ مَا sekar. Peki bu sekarın mahiyetini siz nereden bilirsiniz? Eğer Allah bildirmese siz cehennemi de, cehennemin içindeki bu bölümleri de kimden öğrenebilirdiniz? Öyleyse kulak verin, Allah anlatıyor. La tubqi ve la tezar.
Bu cehennemin içinde öyle bir bölümdür ki içine atılanı yakaladığı zaman ne bırakır ne de tam tutar. Böyle bir yer. Ne yaşatır ne öldürür. İşini bitirip yok etmez ki artık işini bitirdi öldürdü diyelim. Sağ bırakmaz, salim bırakmaz, serbest bırakmaz ki salıverdi diyelim. Tam tersi. Allah buyurdu ki la tubqi ve la tezar. Buna yaşamak da denmez, ölmek de denmez. İnsanı insanlıktan çıkartan bir azap. Cehennemin içinde bir bölüm. Bu kime özelmiş? Bu inanmayan, inkar eden ve birilerinin inkarı için çaba gösteren herkesin akıbetiymiş, gireceği yermiş. Levvâhatul lil beşer. Öyle bir ateş ki beşere susamıştır. İnsana susamış bir ateş. Allah muhafaza, çok tesirli bir ifade. Yani mesela biz Türkçe'de bazen çok susadım deriz. Çay kolik olan birisi mesela günde kırk elli bardak çay içiyordur. İki gün adama çay vermeyin, adam her yerde şunu söyler. Ya bir çay olsa da içsek, çaysadım, susadım, artık çayı içmemekten bitap düştüm. İnsan bunu söyler. Allah cehennemi tanıtırken buyuruyor ki levvâhatul lil beşer, beşere susamıştır. Beşere aç, insan arayan bir varlık cehennem. Çünkü dünyadaki ateşlerimizin kaynağı belli. Cehennem doğal gazla, kömürle, odunla, petrolle yanan bir şey değil. Cehennem özel yaratılmış bir azap aleti. Öyle ki düşünebilen bir varlık cehennem. Yeri geldiği zaman soru soran, soru sorulduğu zaman cevap veren akıllı bir ateş cehennem. Nitekim insana susayınca Allah insanları, o inkarcıları, o nankörleri cehenneme fırlatınca en sonunda şöyle soracakmış. Ey cehennem, helim tele'ti, doldun mu? Doydun mu insana? Yeter mi artık? Cehennem dönüp diyecekmiş ki hel min mezid, daha varsa gönder Allah'ım, daha mı var ya Rab, ne kadar varsa gönder, ben insana susadım, böyle diyecekmiş. Levvâhatul lil beşer. Yandı yandı, artık işi bitti. Böyle değil. Nisa suresinde Rabbimiz anlatıyor ki insanı yer, artık maddi anlamda yanacak hiçbir şey kalmaz. Et kalmaz, kemik kalmaz, sinir kalmaz, görükürde bir insan yok. Ama bu sefer ruhuna işler. Sonra niyetlerini yakar. Sonra insanın düşüncelerini yakan bir ateş. Ama sonra yeniden bir beden, yeniden bir et ve kemik, sürekli devam eden bir azap.
İnsan ölümü arzuladıkça, ölüm, ölüm diye feryat ettikçe sen benim için geldin diyen ve iliklere kadar işletircesine bir azaptan bahsediyor Allah. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Aleyha tis'ate aşar. Üzerinde on dokuz vardır. Şimdi otuzuncu ayette ilginç bir ifade geldi. Üzerinde on dokuz vardır. Tarih boyunca bin dört yüz seneden beri insanlar bu on dokuz lafına takılmışlar. Hatta birileri çıkıp demiş ki bu bir şifredir demiş. Bir sırdır demiş. Bazıları demişler ki hayatın sırrı, Kur'an'ın sırrı, insanın bedeninin sırrı, her şeyin sırrı on dokuz harfinin içinde gizlidir demiş. Böyle tuhaf tuhaf şeyler çıkmış. Mesela bir örnek vereyim. bin sekiz yüzlü yıllarda İran'da Mehdi inancına dayalı Bahailik diye bir mezhep çıkar. Asıl amaçları İslam'ı yok etmek. Onlar bu on dokuz harfini bu ayete alıp demişler ki her şeyin sırrını çözdük, her şey on dokuzda düğümleniyor. Dolayısıyla yeni bir takvim yapmışlar. Bu takvimlerinde on dokuz ay var. Her ay on dokuz gün. Her sene on dokuz gün oruç tutarlar. Her on dokuz günde bir toplantı yaparlar. Böyle gizli bir örgüt. on dokuzu uğurlu bir sayı olarak görmüşler, düşünmüşler, sapmışlar ve saptırmışlar. Bu adamlardan Türkiye'de şu an on bin kişi yaşıyor. Yani az filan da değil. Merkezleri İran ama Türkiye'de on bin kişi bu akıma, bu mezhebe inanmış. Mesela Hristiyanlarda da böyle bir düşünce var. Hristiyanlara göre on üç sayısı uğursuz bir sayıdır. Mesela on üç katlı bir apartmandan ucuz bile olsa daire satın almazlar. on üçüncü numaradaki daireye kesinlikle oturmazlar. Koyu Hristiyanlar, fanatik Hristiyanlar. Mesela on üç rakamı bir ortamda geçtiği zaman kalkar orayı protesto eder giderler. Peki dertleri ne on üçle ne alıp veremedikleri var? İki sebebi var. Birincisi Allah Resulü beş yüz yetmiş birde doğdu. Onların bütün düzenlerini alaşağı edince bu adamlar demişler ki beş, yedi, bir topla ne yapar on üç. Bir bundan dolayı. İkincisi de Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethedip bunları perişan edince bir, dört, beş, üç topla on üç. O yüzden on üç sayısını hiç sevmezler. İşte bu akım da Müddessir suresinin otuzuncu ayetini cımbızlamış ve demişler ki Allah dedi ki üstünde on dokuz var. Dolayısıyla bu on dokuzda bir sır var demişler. Bunu da delillendirmişler. Mesela bin dokuz yüz yetmiş dörtte Mısır'da Reşat Halife diye bir adam ortaya çıkmış.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte bu ayeti çalışırken dikkatini ilginç bir şey çekmiş. Demiş ki yıl bin dokuz yüz yetmiş dört, dolayısıyla burada da on dokuz kelimesi geçiyor. Sonra Kur'an'a bu gözle bakmış. Demiş ki Besmele on dokuz harf. İlk indirilen sure Alak suresinin ilk beş ayeti on dokuz kelime. İşte Kur'an'da Allah ismi iki bin altı yüz doksan sekiz defa geçer. Bu on dokuzun yüz kırk iki katı. Kur'an'daki bütün sureler on dokuzun şu katı bu katı diye ortaya bir şey atıyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Amacı ne? İnanmayanlara Allah'ın kitabı muciz bir kitap, eşsiz bir kitap, on dokuzun içine gizlenmiş bir kitap demek istiyor. Ama sonra sapmış. Neden? Çünkü Tevbe suresine gelmiş ki Tevbe suresinin son iki ayetini ne yaparsa yapsın on dokuzla eşleşmiyor. Bu kez demiş ki bu son iki ayet Muhammed'in uydurmasıdır demiş. Allah böyle bir şey indirmedi demiş. Hem kafir olmuş hem insanları saptırmış. Dolayısıyla Kur'an şifreler kitabı değildir. Mesela bugün de bakıyorsunuz bazı insanlara tılsımlı kelimeler, şifreli kelimeler, Kur'an'dan cımbızlama yöntemiyle şunu şu kadar sayıda okursan, sonra şu kadar suyunu içersen, sonra yastığının içine koyup dikersen şöyle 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 şeyler olur. Bunları duyuyoruz. Bunlar batıl şeyler. İslam'la alakası yok. Dolayısıyla eğer sabretseler, وَلَوْ اَنَّهُمْ صَبَرُوا, bir ayet sonrasına baksalardı Allah zaten bu on dokuzu açıklayacaktı. Peki şimdi merak ettik. Üzerinde on dokuz var ne demek? Bu on dokuz kişi mi? Varlık mı? Kimdir bunlar? Bakın ayet otuz bir, Allah on dokuz meselesini şöyle açıklıyor. وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ اِلَّا مَلَائِكَةً. Cehennemin üzerinde on dokuz görevli vardır. Meleklerden görevli. Bakın aslında esrarlı şeyler aramaya da hiç gerek yokmuş. Cehennemi anlatırken Allah cehennemin üstünde on dokuz tane görevli var diyor. Ama bunlar öyle görevli ki biz melek dendiği zaman aklımıza rahmet melekleri geliyor. Kanadı olan, kimseyi incitmeyen bir varlık geliyor. Allah buyurdu ki aleyha melaiketun gilazun şidadun. Öyle melekler ki çok sertler, acımasızlar, çok şiddetliler. La ya'sunallaha ma emarahum ve yef'alun ma yu'marun. Allah onlara ne emrettiyse Kesinlikle emre itaatsizlik yapmaz, gereğini yerine getirirler. Allah Resulü Aleyhisselam cehennem bekçilerini bize anlatırken şöyle buyurdu. Bakın dedi, Allah cehennemin etrafına öyle iri yapılı, öyle güçlü kuvvetli zebaniler, melekler yerleştirdi ki onlarda göz yok, onlarda kalp yok, onlarda kulak yok. Ya nasıl bir şey? Yani biz şimdi insan aklıyla düşünmeye çalışıyoruz. Gözsüz ve kulaksız ve kalpsiz. Nasıl oluyor? Aslında bu şu demek. Gözü olan bir insanın gözünün önünde en adi suçları işlemiş birisine eziyet etseniz, onun acı çekmesi ve inlemesi karşısında insanoğlu bu ya, azıcık da olsa acıma duygusu belirir. Kulağı olan insan birisinin iniltisi karşısında o çok suçlu bile olmuş olsa belki zaman geçer, ya şunun kafasına sıkın da bitirin artık yeter bu kadar işkence diyebilir. Kalbi olan, gözü kulağı olan insanlar olarak biz böyle düşünürüz. Ama Allah Resulü buyurdu ki onlarda zerre kadar merhamet yok. Zerre kadar acıma duygusu yok, şefkat yok. Onlar azap için yaratılmışlar. Acımasız varlıklar. وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ اِلَّا فِتْنَةً لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا. E şimdi biz bu on dokuz sayısını söyledik ya, inkar edenlere bir imtihan olsun. Bakalım in, inkar edenler, reddedenler nasıl karşılayacaklar diye denedik diyor. Peki bu ayetler indiği zaman inkar edenler nasıl karşılamış? Çıkmış demişler ki ya Muhammed'in de söylediğine bakın demişler. Koskoca Allah demişler. on dokuz ile yirmi ile Allah'ın ne işi var demişler. Azıcık düşünmemişler, reddetmişler. Mekke'de Ebul Esved adında güreşçi birisi varmış, yenilmez birisi. Beş kişiyle güreşe tutuştuğu zaman beşini de yere serermiş. Bu ayet indiği zaman dalga geçerek şöyle demiş. Tamam ya demiş, siz ne korkuyorsunuz demiş. on dokuz taneymiş zaten, on tanesini ben hallederim, dokuzunu da siz halledersiniz, o cehennemden tırmanır gideriz demiş. Kafa bu kafa. İnsan gözüyle, insan mantığıyla düşünüyorlar. Yine bu ayetlerin bir benzeri olarak Allah buyurdu ki, cehennemin dibinde yetişen şeceratu zakkum, zakkum ağacı var. Onu inkar edenlere bir yiyecek yaptık. Bu ayet de indiği zaman Allah buyuruyor ki biz onları imtihan ettik, denedik. Bakalım ne yapacaklar? İnkar edenler demiş ki ya bu kadar da mantıksızlık olmaz yani. Cehennem ateş, ateşin içinden ağaç çıkıyormuş. E ateş ağacı yok eder, bitirir, yer. Ya bunu da düşünemiyor musunuz demiş ve inkar etmişler. Halbuki bilmiyorlar ki cehennem bizim dünya ateşlerine asla benzemez.
Dünyadaki ateşler yakar yakar, en sonunda kendisini yakar, sonra sönüverir. Ama cehennemdeki ateşin mahiyeti farklı. Dünyadaki en şiddetli ateş, yanar dağların lavları on bin derece. Anında eriten ve yok eden. Allah Resulü buyurdu ki, dünyadaki en kuvvetli ateşiniz neyse onun yetmiş katı daha şiddetli bir ateş var inkar edenler için ama müminler için değil. لِتَسْقَيْنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابِ. Kendilerine kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlar da bu on dokuz kelimesini duydukları zaman inansınlar diye ben on dokuzu söyledim dedi Allah. Şimdi bu da çok ilginç. Bundan da şunu anlıyoruz. Demek ki Tevrat'ın ve İncil'in orijinalinde Allah bu ayetin aynısını orada da zikretmiş. Cehennemin on dokuz görevlisi var demiş. Ama Tevrat ve İncil bozulunca, insanlar onu tahrif edince orijinal nüshaları bazı hahamların ve papazların elinde kalmış. Nitekim bu ayet gelip de Allah Resulü bu ayeti söyleyince iman edenler olmuş. Demişler ki bunu sıradan bir insan bilemezdi. Okuma yazması olmayan, Mekke'de mektep medrese görmemiş Muhammed bunu asla söyleyemezdi. Bunu söylese söylese alemlerin Rabbi olan Allah söylerdi. Biz de iman ettik demişler. وَيَزْدَادَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِيمَانًا. Ve bu sözü duydukları zaman iman edenlerin de imanı artsın diye biz on dokuz rakamını söyledik diyor Allah. Şimdi bizden bir şey bekleniyor. Manasını anlamasak da, künhüne vakıf olmasak da on dokuz grup mu, on dokuz saf mı, on dokuz cins mi? Bunun içeriğini bilmesek de Allah buyuruyor ki gayba iman edenler, cennete ve cehenneme inananlar bu sayıya da iman ederler. Biz elhamdülillah iman ediyoruz. وَلَا يَرْتَابَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ. Hem kendilerine kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlar hem de müminlerin kalbinde zerre kadar şüphe kalmasın diye biz detaylı bir açıklamaya girdik diyor. Şimdi mesela mantıken düşünüyoruz. Bu sözleri haşa Allah Resulü Aleyhisselam uydurmuş olsaydı kendisinin sorulduğu zaman bilmeyeceği şeyi insanlara niye söylesin ki? Mesela çıktı dedi ki cehennemin üstünde on dokuz var. E şimdi bir adam illa soracak. Tamam diyecek, sen peygamber olduğunu söylüyorsun. Bu da Allah'ın sözü diyorsun. Söyle bakalım bu on dokuz neyin nesi? Kendisi uydursa buna bir kılıf bulurdu dersin. Ama haşa Allah Resulü Aleyhisselam kendisi anlamasa bile Allah ne vahyettiyse tek bir harfine ekleme ve çıkarma yapmaksızın olduğu gibi bize anlatmıştır, bize söylemiştir.
وَلِيَقُولَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْكَافِرُونَ. Kalplerinde hastalık bulunanlar, münafıklar ve kafirler de şöyle desinler. مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا. Allah bununla neyi anlatmak istiyor? Ya biz anlamak istemiyoruz veya anlayamıyoruz. Tuhaf tuhaf şeyler söylüyorsunuz. Şimdi Mekke'de bir adet varmış. Senede bir defa veya iki defa putları anma işleri varmış. Özellikle Mekkelilerin. Şimdi Mekke'de dağlık bir bölge olduğu için orman yok, ağaç yok, bir şey yok. Dolayısıyla bal arısı yok. Dolayısıyla bal yok. Ama Taif taraflarında bal varmış. Şimdi Mekke'nin liderleri Taif taraflarından balı getirtirlermiş. Senede bir gün veya iki gün putlarını dışarıya dizerler. Kimse görmeden putun yüzüne o baldan çalarlar ve sonra derlermiş ki evet şimdi arkadaşlar anons verildiği zaman herkes sıraya geçsin ve putu öpsün. Millet zaten cahil koyun ya, düşünmüyorlar. Sıraya geçerlermiş. O saat çaldığı zaman, komut verildiği zaman tek tek o putlarını öperlermiş. Derlermiş ki yahu ilahımızın tadı çok güzel. Bunun üstünden Hac suresinde Allah bir şey anlatıyor. Diyor ki onlar o törenlerini yaparken bir sinek gelir. Sinek gelir bala konar, baldan yemeye başlar. Sonra uçmak ister ama ayakları yapıştığı için uçamaz. İsteyen de aciz, istenen de aciz. Uçmak isteyen sinek de aciz, insanların ilah diye taptığı o put da aciz. Kişleyemiyor bile. Artık siz inkar zihniyetini düşünün diyor Allah. Bu kadar acizler. Şimdi bu ayet indiği zaman da inkarcılar aynı sözü söylemiş. مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا. Ya Allah'ın sinekle, böcekle, on dokuzla yirmi ile ne işi var ya? Koskoca Allah gelip de bizim siyasetimize, ticaretimize, kılık kıyafetimize taptığımız putlara mı karışacak? Ya gidin işinize bakın diyorlarmış. Allah da buyurdu ki inkar eden ve münafıklar böyle söylerler. Kezalike yudillullahu men yeşâ. Kim sapıklık yolunu tercih ederse, kim sapıklık butonuna basarsa, kim ısrarla ben cehennemi istiyorum derse, biz de onun o bastığı butonu onaylarız, onun tercihini onaylarız. Artık o sapıklıktan kurtulamaz. وَيَهْدِي مَنْ يَشَاء. Ama kim de hidayet butonuna basarsa, kim de kendi özgür iradesiyle ben doğruyu seçmek istiyorum, ben Müslümanca bir hayat yaşamak istiyorum, İnsanların önüme sunduğu lider dedikleri, put dedikleri, efendi önder dedikleri şeyleri elimin tersiyle itiyorum, ben alemlerin Rabbine teslim oluyorum derse kendi özgür iradesiyle, Biz de onun bu iradesini onaylarız ve onun hidayet kapılarını açar, cennet yolunu kolaylaştırırız. Ama ey insanlar, şunu asla unutmayın. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ اِلَّا هُ. Rabbinin ordularının sayısını ancak Allah bilir. Biz size on dokuz dedik ama nereden biliyorsunuz? Belki on dokuz bin grup bu. Bilmiyoruz. on dokuz çeşit belki, bilmiyoruz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ın ordusudur. Rüzgar Allah'ın ordusu, yağmur ordusu, aldığımız nefes bile Allah'ın ordusu. وَمَا هِيَ اِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ. Öyleyse siz sayılara takılmayın. Siz sadece şu ayetlerle şunu bir öğrenin ki bu anlatılan ayetler bir zikirdir. İnsanlık için bir öğüttür bu Kur'an, bu ayetler. Öyleyse bize düşen şey de öyle Kur'an'ın şifresi varmış. Mucizevi yönünde bazı harfler varmış. Bunlara takılmak değil. Bunlardan Allah bizi sorumlu tutmamış zaten. Kur'an'ın hidayet yönünden dolayı Allah bizi sorumlu tutmuş. Okuyun, öğrenin, dinleyin, sevin, gücünüz ölçüsünde bu ayetlere göre yaşayın ve nazınızın geçtiği insanlara bu ayetleri anlatın. Allah'ın bizi yükümlü tuttuğu şeyi bu. Allah bu ayetlere göre bir hayat yaşayan kullarından etsin. İnşallah Müddessir Suresi otuz ikinci ayetten devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.